Selamlar. Bugün iki bin on üç yılında Tokyo Anime Ödülleri'nde en iyi anime ve en iyi yönetmen ödülünü almış, bazılarının ilk animesi, bazılarının ise en beğendiği anime olan Attack on Titan'ın animesinin mangasının eleştirisini yapacağız. Eleştiri deyince kötü yönlerinden bahsedeceğimi düşünmeyin. Video çok yönlü, her konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle video spoiler içermiyor, gönül rahatlığıyla izleyin. Ayrıca tamamen kendi görüşlerim doğrultusunda hazırlandı. Videoya geçebiliriz. Anime, aksiyon, macera, korku ve shonen türlerinde ve tabii ki dram. Konusundan başlamak istiyorum. Yüzyıllar önce insanlık, Titan adı verilen canavarca insansı yaratıklar tarafından yok edilmek üzere ve insanları devasa eş merkezli duvarların arkasına korku içinde saklanmaya zorladı. Bu devleri gerçekten ürkütücü yapan şey insan eti zevkinin açlıktan değil zevkten geliyormuş gibi görünmesidir. Hayatta kalmalarını sağlamak için insanlığın kalıntıları savunma bariyerleri içinde yaşamaya başladı ve yüz yıl boyunca tek bir titan karşılaşması olmadan sonuçlandı. Bununla birlikte devasa bir titan sözde zapt edilemez dış duvarı kırmayı başardığında bu kırılgan sakinlik yakında paramparça olur ve insan yiyen iğrençlere karşı hayatta kalma mücadelesini yeniden alevlendirir. İstilacı yaratıkların elinde korkunç bir kişisel kayba tanık olan Eren Yeager, duvarların koruması dışında acımasız insansızlarla savaşan seçkin bir askeri birlik olan Keşif Birliği'ne katılarak hayatını onların ortadan kaldırılmasına adar. Yaşadığı travma ve dram Eren'in azmini ve tutkusunu daha da alevlendirdi. Eren'i evlat edindiği kız kardeşi Mikasa Ackerman ve çocukluk arkadaşı Armin Arlert ile birlikte Titanlara karşı acımasız savaşa başlar. Merkezi çevreleyen duvarlardan kısaca bahsedeceğim. Üç kademeden oluşan bu duvarların en dışındakinin adı Maria, ortadakinin Rose ve en içtekinin ise Sina'dır. Bu arada tüm insanlık büyük oranda askeri sisteme yatırım yapmaktadır ki bu çok normal. Savaşın çıkacağı zaman kesin değildir. Yani kısaca kalan kesimi elde tutmak için savaş zorunlu. Biraz ana karakterlerden bahsetmek istiyorum. üç ana karakterimiz var. Eren Yeager, Mikasa Ackerman ve en sevdiğim Armin Arlert. Ana karakterimiz Eren oldukça hırslı bir genç ve birçok özel gücü de var. Küçüklükteki dramı sebebiyle azmiyle gelişmiş, en iyi olmayı ve devleri öldürmeyi amaçlayan biridir. Özellikleri var ama bahsetmek gerekmiyor çünkü spoiler vermek istemiyorum. Eren'in yakınları Mikasa ve Armin birlikte çok güçlü bir takım oluşturuyorlar bence. Ayrıca ben Eren'in karakter gelişimini abartılı bulmuyorum. Herkes bence çok saçma falan demiş ama Eren'in gelişimi çalışa çalışa ve yer yer olduğundan abartılmadan güzelce işlenmiş. Sıra Mikasa'ya geldi. Kadın karakterlerin tiplerini yıkan bir karakter Mikasa. Attack on Titan boyunca çok güçlü ve kararlı bir duruş sergiliyor. Sevdikleri için her şeyi yapabilecek bir karakter. Mikasa güçlü duruşu ve sergilediği beceriyle herkesin başlarda ilgisini kazanmıştı. Ben de karakter olarak Mikasa'yı severim. Lakin bence Mikasa Eren'e göre çok çok abartılmış.
Her görevi işi mükemmele yakın, kusursuz bitirmesi, yenilmez saldırıları ve ruhsuz kılıç azmiyle bu kadar güçlü olması biraz abartılı bence. Başlarda bile Mikasa'dan korkuluyordu. Daha eksik bir karakter olsaydı favori karakterlerimin arasına koyabilirdim ama şimdilik açıkçası Mikasa'yı sevmiyorum. Tabii ki bu benim görüşüm. Linç yer miyim bilmem ama yersem sıkıntı yok. Geldik ana karakterlerimizde en sevdiğim Armin'e. Armin benim Attack on Titan evreni boyunca en sevdiğim karakterlerden. Düşüncelerinin ileri düzeyliği ve başarılı olması, ortaya koydukları ve sağladıkları ile bence Armin mükemmel bir karakter. Aldığı kararlar sadece şimdiyi değil ileriyi de etkiliyor. Sevdiğim daha çok özelliği var ama bahsedersem video olur bir saat iki saat. Animede çok fazla karakter olduğundan sevilen bazı karakterler hakkında da düşündüklerimi söyleyeceğim. Örneğin Levi. Levi'nin TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da veya herhangi bir yerde editini illaki görmüşsünüzdür. Hatta Levi ile ilgili bir post gündem olmuştu. Buradan bile çok sevildiğini anlayabilirsiniz. Neyse, Levi geçmişinde yaşadığı dram konusu olay ve hayatını zorlaştıran olaylara rağmen bazı kişilerin desteğiyle güçlenmiş ve mükemmelleşmiş birisidir. Yani bu karakterin hayatı kısa da olsa animede işleniyor ve bu izleyiciyi Levi'ye daha çok bağlıyor. Eğer daha animenin başındaysanız Levi ile karşılaşmamış olabilirsiniz. Levi yüksek bir zekası olan biri, askerlerine verdiği değeri düşünüyorum. Hatta cidden beni ağlatacak duruma gelen bazı sahneler vardı. Levi'yi çok övdüm. Biraz da kötü özelliklerinden benim düşüncelerimle bahsetmek istiyorum. Levi kurnaz bir karakter ve geçmişin getirdiği karanlık yönleri de var. Kurnaz dememin sebebi bazen düşüncelerinin çoğunluğa yönelik olmadığı hakkında veya kendinin en doğrusu olduğunu düşünmesi. Buna kendini yüksek görmek denebilir mi? Evet, belki denebilir. Neyse, Levi aşırı sevdiğim bir karakter değil ama kötü de değil. Attack on Titan normal animelerin dışında sadece savaşa odaklanmış bir hikaye görmek isteyenleri bu animenin çekeceğini düşünüyorum. Farklılıkların göze sokulduğu çarpıcı bir anime ve de çokça çatışma bulunduruyor. Buna göre de animeyi izleyip izlemeyeceğinize karar verebilirsiniz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Anime harbi yavaş ilerliyor. Animeyi seviyorum, derdim yok. Mangasını bile okudum. Manganın başlarını okuyunca daha da sevmeye başladım animeyi. Animede bazı sahnelerdeki karakterler veya yavaşlık sinir ediyordu. Ama bu serinin fantastik ve harika olduğunu değiştirmez. Ha, puan vermem gerekirse şöyle düşünüyorum. Mangasını okumadan önce dediğim şu yavaşlığı ve bazı karakterlerin geçmişiyle olan bağlantısı ve animedeki hareketleri hoşuma gitmediğinden ben altı puan verirdim cidden mangasını okumadan önce. Ama mangasını okuyunca daha da çok e, kafamda her şey oturmaya başladı. Çünkü Attack on Titan benim ilk izlediğim animelerden ve o zamanlara göre iyi bir puan verdim mi o da tartışılır aslında. Ama mangasını okuduktan sonra ne veririm? sekiz veririm. Bu arada sekizi finaline dayanarak vermiyorum. Sadece ilk dört sezonu mangaya göre yorumluyorum. Finali ile ilgili bir video yapar mıyım bilmiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Ee, Attack on Titan benim en sevdiğim animeler listesinde ilk ona girer mi? İlk ona tabii ki girer. Anime hissettirdiği duygular bakımından fazlasıyla gerçek. Hemen her bölümde gördüğümüz ceset dolu sahnelerin gerçekliliği vesaire, müzikleri, çizimleri ve konu bağlantısıyla gayet iyi bir yapım. Mangasını okuyun diyebilirim. Mangası gayet güzel, hatta animeden bile iyi olabilir. Mangasının çizimlerini çok beğendim. A O T izlemenizi öneririm. Aksiyon alanında harika bir seri. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Dediğim gibi video tamamen bana dönüktü ve benim görüşlerim doğrultusunda hazırlandı. Linç yer miyim? Yorumlarda kızar mısınız bilmiyorum. Belki Mikasa'ya veya ilk başlarda A O T'u sevmememe kızarsınız. Neyse, konu bununla ilgili değil, geçelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.